Evet arkadaşlar, şu anda tedavülde olan bozuk paralarımızı görüyorsunuz. 1 kuruş, 5, 10, 25, 50 kuruş ve 1 TL olarak şu anda tedavülde kullandığımız bozuk paralarımız. Dilerseniz geçmişe dönük koleksiyonumda olan bozuk paralarımı sizlere göstermek istiyorum. Buyurun. Evet, paradan 6-0 atıldıktan sonra 1 yeni kuruş, 5 yeni kuruş ve 10 yeni kuruşumuz vardı. Tabii 25 kuruş ve 50 kuruş da vardı yeni kuruş. Benim elimde olan şu an 3 tane 1 yeni kuruş, bir tane 5 yeni kuruş, bir tane de 10 yeni kuruştur. Bunlar da 2005 ve 2008 yılları arasında tedavülde üretime çıkmış ve tedavülde kullanılmış. Evet arkadaşlar, 2002 ve 2003 yılları arasında paradan 6-0 atılmadan önce 100 bin ve 50 bin, hatta 10 bin, 25 bin bozuk paralarımız vardı. Koleksiyonumdaki olanlar görüyorsunuz. Hatta ve hatta 99-2000 yılında 100 bin liralık bozuk para, 50 bin liralık bozuk para vardı. Evet arkadaşlar, 5000 lira, 2500 lira, 1000 lira ve 500 lira. Bunlar da 89'dan 94 yılları arasında üretilmiş ve tedavülde kullanılmış bozuk paralarımız. Şu şekilde gösteririm. 5000 lira, 2500 lira, 1000 lira, 500 lira ve yanında 100 lira. Evet. Arkadaşlar 1982 ile 1987 yılları arasında 10 lira ve 25 lira, 5 lira tedavüldeydi. Elimde <clears throat> koleksiyonda olanları gösteriyorum size. 81-83 arasında 5 lira, 81'de 1 lira ve 1987-1985'te 100 lirayla 50 lirayı görüyorsunuz. Evet, devamını birazdan göstereceğim. Arkadaşlar 1969 ile 1979 yılları arasında 1 lira, 2,5 lira ve 5 liralık bozuk paralarımız vardı. Onları şu şekilde gösteriyorum. 1 liramız, 2,5 liramız ve 5 liramız. Evet. 1961 ile 1979 yılları arasında 25 kuruş ve 50 kuruş bozuk paralarımız da vardı arkadaşlar. Şu an onları da gösteriyorum koleksiyonumda. 25 kuruş, Ve 50 kuruş. Devam ediyoruz. 1969 yılına ait olan şöyle elimde bir 5 kuruşumuz var. Pardon. Şöyle göstereyim size. 1969 yılına ait bir 5 kuruş. Şöyle.